üç yüz on ikinci mektup. Bu mektup Mir Muhammed Numan'ın kuddise sirruh suallerine cevap olarak yazılmıştır. Namazda otururken parmak kaldırmak doğru olmadığını da bildirmektedir. Alemlerin, bütün mahlukların Rabbi, yaratıcısı ve varlıkta durdurucusu ve ihtiyaçlarını gönderen Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin en üstünü olan Muhammed Mustafa'ya aleyhisselatu vesselam ve onun peygamber kardeşlerine ve meleklere ve onun yolunda gitmekle şereflenenlere salat, selam ve iyi dualar olsun. Molla Mahmud'la gönderdiğiniz kıymetli mektup gelerek bizleri sevindirdi. Soruyorsunuz ki, sual: Alimler Medine'deki Ravda-i Mübareke denilen yer Mekke şehrinden daha kıymetlidir diyor. Halbuki Muhammed aleyhisselam'ın sureti ve hakikati Kâbe-i Muazzama'nın suretine ve hakikatine secde etmektedir. Ravda-i Mübareke nasıl olur da daha üstün olur? Medine Camii içinde Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem kabri şerifi ile caminin o zamanki minberi arasındaki yirmi altı metre uzunluktaki yere Ravda-i Mütahhara denir. Ravda bahçe demektir. O zamanki minber-i şerif üç basamak ve bir metre yüksek idi. altı yüz elli dört yangınında tamamen yandı. Çeşitli yıllarda çeşitli minberler yapılmış, bugünkü on iki basamaklı mermer minberi Sultan üçüncü Murat Han dokuz yüz doksan sekizde İstanbul'dan göndermiştir. Cevap: Yavrum, bu fakire göre yeryüzünün en kıymetli yeri Kâbe-i Muazzama ve bunun etrafındaki Mescid-i Haram denilen camidir. Bundan sonra Medine'deki Ravda-i Mukaddese'dir. Üçüncü olarak Mekke-i Mükerreme şehridir. Görülüyor ki Ravda-i Mütahhara Mekke'den daha üstündür demek doğrudur. Sual: Hanefi mezhebinde olan bir Müslüman namazda otururken parmağıyla işaret eder mi? Cevap: Yavrum, şehadet parmağı ile işaret etmenin caiz olduğunu bildiren hadis-i şerifler çoktur. Hanefi mezhebindeki alimlerin bir kısmı da böyle söylemiştir. Hanefi mezhebindeki kitaplar çok dikkatle okunursa parmak kaldırmanın caiz olduğunu bildiren haberler usul bilgileri değildir. Mezhebin zahir haberleri değildir.
İmam-ı Muhammed Şeybani, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek parmağıyla işaret ederdi. Biz de onun gibi parmağımızı kaldırır ve indiririz. İmam-ı Azam Ebu Hanife de böyle söyledi. Diyor ise de İmam-ı Muhammed'in böyle dediği nevadir haberlerindendir. Usul haberlerinden değildir. Fetavai Garaib'de diyor ki, Muhit kitabında sağ elin şehadet parmağıyla işaret edileceğini İmam-ı Muhammed rahmetullahi aleyh usul kitaplarında bildirmedi. Sonra gelen alimler de başka başka söyledi. İşaret edilmez diyenler oldu, işaret edilir diyenler de oldu. İmam-ı Muhammed usul kitaplarından başka kitaplarında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işaret ederdi diyor ve İmam-ı Azam da rahmetullahi aleyh bunu haber verdi buyuruyor. İşaret etmek sünnettir denildiği gibi müstehaptır diyenler de vardır diyor. Fetavai Garaib'de bundan sonra diyor ki doğrusu işaret etmek haramdır. Fetavai Siraciye'de Ali Uşi rahmetullahi aleyh diyor ki namazda eşhedü en la derken şehadet parmağıyla işaret mekruhtur. Kübra kitabı da böyle diyor. Alimler bunu beğeniyor. Fetva da böyle verilmiştir. Çünkü namazda hareketsiz, vakarlı olmak lazımdır. Gıyasiye Fetva kitabında Davud bin Yusuf rahmetullahi aleyh diyor ki: otururken şehadet parmağıyla işaret edilmez. Fetva böyledir. Muhtar olan, beğenilen de budur. Muhammed Kuhistani rahmetullahi aleyh Cami-ü Rumuz kitabında diyor ki: İşaret edilmez ve parmak bükülmez. Mezhebin usul bilgilerine göre böyledir. Zahidi'nin kitabında da böyledir. Fetva da böyle verilmiştir. Mudmerat, Velvalciye, Hülasa ve daha başka kitaplarda da böyle yazılıdır. Büyüklerimiz parmakla işaret etmenin sünnet olduğunu da bildirmektedir. Hazinetür Rivayat kitabında Tatarhaniye kitabından alarak diyor ki: Teşehhütte otururken la ilahe illallah derken sağ el şehadet parmağıyla işaret eder mi? İmam-ı Muhammed bunu usul haberlerinde bildirmedi. Sonra gelenler başka başka söyledi. Bir kısım alimler işaret edilmez dedi. Kübra da böyle yazıyor. Fetva da böyledir. Bir kısmı ise işaret edilir dedi.
Görülüyor ki işaret etmenin haram olduğunu söyleyen alimler vardır. Mekruh olduğunu bildiren fetvalar mevcuttur. İşaret edilmez, usul haberleri böyledir diyenler çoktur. O halde bizim gibi mukallitlerin hadis-i şerif vardır diyerek işaret etmeye kalkışmamız ve böylece birçok müçtehitlerin fetvalarıyla haram veya mekruh ve yasak olduğu bildirilen bir işi yapmamız doğru olmaz. Yasak olduğunu bildiren fetvalar karşısında Hanefi mezhebindeki bir kimsenin parmakla işaret etmesi iki fikri gösterir. Bir, içtihat derecesinde yüksek olan bu din alimlerinin işaret edileceğini bildiren meşhur hadislerden haberleri yokmuş demek olur. İki, yahut hadis-i şerifleri işitmişler fakat bu hadislere uymamışlar. Kendi kafaları düşünceleriyle hareket etmişler demek olur. Bu fikirlerin ikisi de çok bozuktur. Böyle sanmak için pek bayağı veya çok inatçı olmak gerekir. Tergibü's Salat kitabındaki eski alimler namazda şehadet parmağıyla işaret ederdi. Sonraları Şiiler bu işte taşkınlık yaptığından sonra gelen Hanefi alimleri işaret etmeyi ehli sünnete yasak etti. Böylece Sünniler Şiilerden ayırt edilmiş oldu. Sözü de kıymetli kitaplardaki haberlere uygun değildir. Çünkü alimlerimizin zahir usulü işaret etmemeyi ve parmağı bükmemeyi bildiriyor. Yani eski alimler işaret edilmez buyurmuştur. O halde bu işin Şiilikle bir ilgisi yoktur. İşaret edilmeyeceğini bildiren din büyüklerine karşı edep ve saygımızı takınarak bize düşen söz şöyle olmalıdır. Bu büyükler işaret etmenin haram ve mekruh olacağına bir delil vesika elde etmeselerdi haram veya mekruh demezlerdi. İşaret etmenin sünnet ve müstehap olduğunu bildiren haberleri söyledikten sonra böyle demişler ise de doğrusu işaretin haram olduğudur buyurmazlardı. Demek ki bu din büyükleri işaretin sünnet ve müstehap olduğunu gösteren haberlerin değil, belki yasak olduğunu gösteren vesikaların doğru olduğunu anlamışlardır. Sözün kısası, bizim gibi cahillerin birkaç hadis-i şerif işitmemiz delil ve senet olamaz.
din büyüklerinin sözlerini reddetmemize sebep olamaz. Eğer biz şimdi onların anladıklarının yanlış olduğunu gösteren bilgileri ele geçirmiş bulunuyoruz denirse, bizim gibi mukallitlerin bilgisi bir şeyin helal veya haram olmasına vesika olamaz. Bir şeyin helal veya haram olması için müçtehidin zannetmesi lazımdır. Müçtehitlerin sözlerini, senetlerini örümcek yuvasından daha çürük sanmak büyük atılganlık olur. Kendi bilgisini din büyüklerinin bilgilerinden üstün tutmak ve Hanefi mezhebinin usul haberlerine bozuk, çürük demek ve alimlerin fetva vermek için dayandıkları kıymetli haberi hiçe saymak ve bu haberlere yanlış demek, dini İslam'da büyük bir yara, gedik açmak olur. İslam'ın büyük alimleri Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem parlak zamanına yakın oldukları için ve ilimleri sonra gelenlerin bilgilerinden kat kat çok olduğu ve haramdan, günahlardan sakınmaları, Allahü Teala'dan korkmaları son derece fazla olduğu için hadis-i şerifleri bizim gibi din bilgilerinden haberi olmayan, işittiği birkaç sözü ilm sanan boş cahillerden elbette daha iyi tanır ve anlarlardı. Doğrusunu iğrisini, değişmiş olanını değiştirilmemiş olanlarını bizden daha iyi ayırt ederlerdi. Bu hadis-i şeriflere uymamak lazım olduğunu bildirmelerinin elbette bir sebebi, dayandıkları kuvvetli vesikaları mevcuttur. Bilgisi ve görüşü onlardan az olan bizler şu kadar anlıyoruz ki işaretin ve parmağı bükmenin nasıl olacağını bildiren çeşitli hadis-i şerifler vardır ve birbirlerine uymamaktadırlar. Bu çeşitli haberlerin birbirlerine uymaması, işaretin yapılması için kesin bir şey söylemeyi güçleştirmiştir. Bazı haberler parmakları yumruk haline bükmeden işaret edileceğini, bazıları bükerek edileceğini bildirmektedir. İşaretin parmakları bükerek yapılacağını bildirenlerden bir kısmı, parmaklar Halebi-i Sagir kitabında parmak işaretleriyle sayıları göstermek için kullanılan şekilleri açıkça anlattığı üzere elli üç rakamı şeklinde, bazıları da yirmi üç rakamı şeklinde büker diye bildirmektedirler. Bazı haberler sağ iki küçük parmağı kapayıp ve baş parmağı orta parmakla halka yapıp şehadet parmağıyla işaret edilir diyor.
Bir habere göre yalnız baş parmak orta parmağın üzerine koyup işaret edilir. Başka bir haberde sağ eli sol el ve bileği bilek üzerine ve kolu kol üzerine koyup işaret edileceği bildiriliyor. Bazı haberlerde bütün parmakları kapatarak işaret olunması, bazılarında ise şehadet parmağı kımıldatılmadan işaret edilmesi buyurulmaktadır. Bunlardan başka tahiyyatta işaret olur deyip yeri kesin bildirilmemekte, bazı haberlerde şehadet kelimesi okunurken işaret olunur denilmektedir. Bazı rivayetlerde ise otururken dua zamanında Ey kalpleri istediği gibi çeviren Allah'ım, benim kalbimi kendi dinin üzerinde bulundur denir ve bunu söylerken parmakla işaret olunur buyurulmuştur. Hanefi mezhebinin alimleri işaret için bildirilen hadis-i şeriflerin çok ve başka başka olduğunu görünce namaz hakkındaki kesin ve açık emirlere uygun olmayan fazla bir hareketin yapılmamasını söylediler. Çünkü namazda esas fazla hareketten sakınmak ve olgun bir şekilde bulunmaktır. Bundan başka bütün alimler söz birliğiyle haber vermiştir ki parmakları gücü yettiği kadar kıbleye karşı bulundurmak sünnettir. Namazda her uzvunu gücün yettiği kadar kıbleye karşı bulundur. Hadis-i şerifi bunu açıkça emretmektedir. Eğer sorulursa hadis-i şeriflerin başka başka bildirilmesi ancak araları birleştirilemediği zaman işi güçleştirir. Halbuki işareti bildiren hadis-i şeriflerden müşterek bir emir çıkarılabilir. Çünkü çeşitli hadis-i şerifler başka başka zamanlarda duyulup haber verilmiş olabilir. Cevap olarak deriz ki haberlerin çoğunda kâne, idi kelimesi vardır ki bu kelime mantıktan başka ilimlerde kül, hep manasınadır. Bunun için bu çeşitli haberler birleştirilemez. İmam-ı Azam Ebu Hanife, sözüme uymayan hadis-i şerif öğrenirseniz benim sözümü bırakıp hadis-i şerife uyunuz buyurdu ise de bu sözü kendi işitmemiş olduğu hadis-i şerifler içindir. İşitmemiş olduğum bir hadis-i şerife uymayan sözümü bırakın demiştir. Halbuki işaret hakkındaki hadis-i şerifler böyle olmayıp meşhur olmuş, yayılmıştır. İmam-ı Azam bunları belki duymamıştır denilemez.
Hanefi alimleri arasında işaret edilir diyenler, böyle fetva verenler de vardır. Birbirine uymayan fetvalardan herhangi birine uyulursa caiz olmaz mı denirse, cevap olarak deriz ki, fetvaların uymaması caizdir, caiz değildir veya helaldir, haramdır şeklinde olduğu zaman caiz değildir veya haramdır diyen fetvalara uymak esastır. İbn Hümam rahmetullahi aleyh diyor ki, parmağı kaldırmak ve kaldırmamakta birbirine uymayan hadis-i şeriflerin çokluğu karşısında namazda hareketsiz olmak lazım geldiği için biz parmak oynatmamayı bildiren hadis-i şeriflere uymalıyız. İbn Hümam'a ne kadar şaşılsa azdır. Kitabında alimlerden birçoğu işaret edilmez dedi ki bu sözleri hadis-i şeriflere ve akla uygun değildir diyerek içtihat derecesindeki büyük İslam alimlerini cahil ve ahmak yapmaktadır. Mezhebin zahirine ve usul haberlerine göre içtihat ve kıyas edille-i şer'iyenin dördüncüsüdür. İçtihada nasıl dil uzatılabilir? Bu zat birbirine uymayan rivayetlerin çokluğu karşısında temiz sular kısmındaki külleteyn hadisi şerifinin de hadisi daif olduğunu söylemektedir. Akıllı olgun oğlum Muhammed Said kaddesallahu teala sırruhul aziz parmakla işaret üzerinde bir risale yazmaktadır. Tamam olunca bir suretini inşallah gönderirim. Seyyid Abdülhakim Efendi'nin talebeleri parmakla işaret etmemektedir. Sual: Sizin yolunuzda çalışanlar her yerde çoktur. İçlerinden birinin arkadaşlarına başkanlık etmesini kimseye söyleyemedim. Bunun için kendime güvenemedim. Sizin işaret buyurmanızı bekliyoruz. Uygun gördüğünüzü bildiriniz de arkadaşlarının başına geçirelim diyorsunuz. Cevap: Bu iş sizin uygun görmenize bırakılmıştır. İstihareden ve teveccühten sonra siz emrediniz. Size ve yanınızda olanlara selam ederim.